It starts with
Merhaba gençler, ben Eren Güventürk, fizik öğretmeni. Bu dersimizde açısal momentumu işleyeceğiz arkadaşlar. Gençler, çizgisel momentumun torkuna açısal momentum denir. Bu kadar basit bir ifadedir arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bir cismin çizgisel momentumunun torkuna, o noktaya göre torkuna açısal momentum denir. Örneğin arkadaşlar, düşünelim, bir cisim düşünelim, M kütleli bir cisim düşünelim. Doğrusal bir yolda V hızıyla ilerleyen bu cisim O noktasına göre diyelim ki açısal momentumunu alacak olduğumuz zaman bunun bir çizgisel momentumu var değil mi? MV olduğu için MV. Bu MV'den dolayı arkadaşlar diyelim ki bakın buraya doğru bir çizgisel momentum oluştu MV çarpımıyla. Bu çizgisel momentumunun O noktasına göre torkunu aldığımız zaman arkadaşlar biz bu noktaya göre cismin açısal momentumunu bulmuş oluyoruz. Şimdi tork neydi? Kuvvet çarpı dik uzaklıktı. Dolayısıyla burada kuvvet yerine momentumu aldığımıza göre bu momentumun da dik uzaklığını almam gerekiyor. Onun için 2D'yi değil de D'yi almam gerekiyor. Eğer illaki 2D'yi kullanmak istiyorsam bu kez 2D'nin dik bileşenini almak zorundayım torku bulmam için. Arkadaşlar burada önemli olan dediğimiz gibi V ile O noktaya göre uzaklığın dik uzaklığı olmalıdır. Yani V ile hız vektörüyle uzaklık vektörünün dik bileşeni olması, dik olması gerek birbirine açısal momentumun alınması için. Eğer illaki 2D almak istiyorsak arkadaşlar tekrar vurguluyorum. Onun dik bileşeni almak zorundayız deriz. Arkadaşlar açısal momentum demek ki çizgisel momentum çarpı uzunluktur. Buradan birimi de kilogram metrekare bölü saniye olarak bulunmuş olur. Şimdi gençler madem tanım olarak hallettik neymiş? Bir cismin çizgisel momentumunun torkudur o noktaya göre. Şimdi M kütleli noktasal bir cisim V hızıyla R yarıçaplı bir yörüngede dolanıyorsa, dönüyorsa bunun bir açısal momentumu oluşacak arkadaşlar. Bakın ne dedik artık? Bunun MV bir momentumu var. Bu momentumun O noktasına göre arkadaşlar torkunu aldığımız zaman zaten MV çarpı R olmuş oluyor. Dik uzaklık olduğu için zaten. Dolayısıyla P çarpı R, P'yi açarsam MVR, direkt açısal momentum MVR olarak bulunmuş oluyor. Biz çembersel harekette çizgisel hızın açısal hız çarpı yarıçap olduğunu da biliyoruz. Bunu V yerine yazdığımız zaman arkadaşlar açısal momentum aynı zamanda mr kare V olmuş olduğunu görüyoruz. Ve biz yine bir ders önce şunu görmüştük eylemsizlik momenti kısmında. Eylemsizlik momentinin de mr kare olduğunu biliyorsak buradaki mr kare yerine i'yi yazarsam bu kez açısal momentum formülüm I çarpı omega olarak yerleşmiş olur. Sonuç olarak arkadaşlar biz şu ifadelerin herhangi birini kullanırsak açısal momentumu bulmuş oluruz. Nedir bunlar? P çarpı R, yani çizgisel momentum çarpı yarıçap ya da mvr ya da mr kare v ya da I çarpı omega olarak kullanabiliriz. Hocam bunların hangisini kullanacağız derseniz soruda size hangi materyaller verilmişse, hangi bilgiler verilmişse onlardan hangisi burada daha uygunsa o formülü seçersiniz arkadaşlar. Peki açısal momentumun arkadaşlar yönünü nasıl tespit ediyoruz? Sağ el kuralıyla arkadaşlar. Sağ elimizi kullanıyoruz yine. Sağ elimizin dört parmağı arkadaşlar dönme yönünde büküldüğünde baş parmağımız, dik olarak tuttuğumuz baş parmağımız bizim açısal momentumu yönünü gösterir. Diyelim ki yatayda bu şekilde dönen bir cisim varsa dönme yönüne doğru dört parmağımı kıvırdığım zaman arkadaşlar bakın baş parmağım ne oluyor? Yukarıya gösteriyor. Demek açısal momentumun yönü yukarı yöndeymiş diyoruz.
Arkadaşlar açısal momentumun korunumu kısmına geldik. Daha çok soruların en çok geldiği kısım buradır zaten arkadaşlar. Buralara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bir sisteme dışarıdan herhangi bir tork uygulanmıyorsa ya da uygulanan torkların toplamı sıfırsa arkadaşlar açısal momentum korunur diyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Bakın bunu hiç abartmanın, onu çok zor bir konu gibi göstermenin bir anlamı yok. Dediğim gibi bu kavramı iyi anlayacaksınız. Bir sisteme dışarıdan bir tork uygulanmadığı sürece o sistemin açısal momentumu korunacak demektir. Yani ilk tork son torka eşit olacaktır. Bakın bunun en güzel örneği arkadaşlar bizim dünyamızdır. Dünyamızın yörüngesinde arkadaşlar, dünyamızı biliyorsunuz bir yörüngemizde biz dünyaya, güneşe bazen uzaklaşırız, bazen yaklaşırız. Burada arkadaşlar dünyamızı güneşe doğru çeken bir merkezcil kuvvet vardır, bir de çekim kuvveti vardır. Ancak bu iki kuvvetin de arkadaşlar uzantısı güneşin merkezinden, yani dönme merkezimizden geçtiği için tork etkileri sıfırdır. Bakın uyarı vermişim. Kendisi ya da uzantısı dönme noktasından geçen kuvvetlerin torku sıfırdır. Dolayısıyla biz dünya olarak güneşin etrafında yörüngede dolanırken bizim üzerimize etki eden bir tork yok arkadaşlar. Bir tork yok. Tork toplamı, net torkumuz sıfırdır. İşte bu tür durumlarda sisteme uygulanan bir tork yoksa bu sistemin arkadaşlar momentumu korunuyor demektir. Açısal momentumu. Yani dünyamız bu konumdayken de açısal momentumu neyse bu konuma geldiği zaman da açısal momentumu aynı olmak zorundadır. Bunu unutmayacaksınız arkadaşlar. Ve açısal momentum arkadaşlar L ilk L son eşitlediğimiz zaman M1 V1 R1 eşittir M2 V2 R2 ya da diğer formülüyle M1 R1 kare çarpı omega 1 kare M2 R2 kare çarpı omega 2 olarak yazabilirsiniz. Ya da direkt arkadaşlar eylemsizlik momenti cinsinden I1 omega 1 eşittir I2 omega 2 olarak yazarız. Şimdi gençler burada şöyle güzel bir sonuç çıkıyor bakın ortaya. Sonuç, açısal momentum korunuyorsa eğer, yani toplam tork sıfırsa sisteme uygulanan, şöyle bir yorum yapabileceğiz biz. Şimdi I1 V1 eşittir I2 V2 ya. Evet. O halde bir cismin eylemsizlik momenti artıyorsa açısal momentum azalmak zorundadır. Çünkü bunların eşit çıkması için arkadaşlar. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Eğer bu artıyorsa, bu artarsa omega'nın dengelemek için azalması gerekir. Azalır. Tam tersi eğer I azalıyorsa bu kez dengelemek için eşitliği omega artacaktır deriz arkadaşlar. Pekala. Şimdi arkadaşlar bir de bunlara şöyle sözel örnekler sorarlar. Bunları da aklımıza bulunduralım gençler. Nedir? İşte mesela bir patenci işte buz pateni yaparken işte kollarını açar, kollarını kapatır, dönme hızının artması azalmasını sorar arkadaşlar. Bunu zaten bakın biz buradan anlıyoruz. Bakın şu ifadeden bunu anlıyoruz zaten. Şimdi eylemsizlik momenti neydi? M çarpı R kareydi. Dolayısıyla sen kollarını açtığın zaman ağırlıkla yarıçapını arttırdığın için işte eylemsizlik momentin artıyor. Eylemsizlik momentin artıyorsa dengelemek için omegan azalıyordur. Açısal hızın azalıyordur. Yani kollarını açtığı zaman buz patencisi daha yavaş döner. Kollarını birleştirdiği zaman eylemsizlik momentini azalttığı için açısal hızı artar ve daha hızlı dönmeye başlar. Bu tür bilgileri arkadaşlar yorum olarak siz yorumlayacaksınızdır.
Evet arkadaşlar, tork ve açısal ivme ilişkisini bir görelim. Torkla açısal ivme arasındaki ilişki nedir? Bakın arkadaşlar, açısal hız yani omegası değişen bir cismin mutlaka açısal ivmesi var demektir. Çünkü ivme neydi? Hız değişimiydi. Açısal ivme de açısal hızın değişmesi demektir normal olarak. O halde açısal ivmeyi alfa ile gösterirsek arkadaşlar delta omega bölü delta t'dir. Yani omega 2 eksi omega 1 eşittir t bölü t2 eksi t1'dir. Bu bizim açısal ivmemiz oluyor. Şimdi çizgisel hızı biz omega r ile gösteriyorsak ve ivmemiz de çizgisel ivmemiz de teğetsel ivmemiz de delta v bölü delta t ise bakın ben şu delta v yerine delta omega yazabilirim. Çarpı r'yi eklerim. Buradan bakın şu delta omega bölü delta t alfa olduğu için direkt bakın çizgisel ivme ile açısal ivme arasında bu şekilde bir bağıntı elde edebiliriz arkadaşlar. Bunu da aklımızda bulunduralım. O halde M kütleli bir cisim R yarıçaplı bir çembersel yörüngede yatayda dolanıyorsa bakın bunun O'ya göre momenti yani torkunu aldığımızda kuvvet çarpı dik uzaklık değil miydi? Evet. Kuvvet çarpı dik uzaklık. Kuvveti ben MA olarak yazarsam A'yı da arkadaşlar açısal ivme cinsinden yazarsam ne oluyor bakın? Son durumda torkumuz eylemsizlik momenti çarpı açısal ivme olarak yazabiliyoruz. Bu ilişkiyi arkadaşlar unutmayın, bazı problemlerde kolaylık sağlıyor. Evet gençler, şimdi geldik sorularımızla konuyu pekiştirmeye. Birinci sorumuz. Ne demiş? R 2 metre yarıçaplı yörüngede 12 metre bölü saniye hızla çembersel hareket yapan 3 kilogramlık cisim O'ya göre açısal momentumun yönü ve şiddeti nedir demiş. Şimdi gençler bir kere yönünü nasıl buluyorduk biz? Sağ el kuralımızla. Bakın bu YZ yani yan duvarda sanki şu şekilde duruyor arkadaşlar. Yani şuraya çizmişim ben halkayı. Buraya çizmişim. O halde bakın ben dört parmağımla onun döndüğü yönde tuttuğum zaman baş parmağım neye gösteriyor? Açısal momentum yönünü, yani x'in tersi eksi x istikametinde arkadaşlar. Eksi x istikametinde açısal momentumumuz oluşacaktır. Şimdi sayısal değeri bulalım. L neydi arkadaşlar? İstediğin formülden yapabilirsin. İster MVR'den yap, ister MR kare V omega'dan yap, istersen de I çarpı omega'dan yap. Bana hangi problemde hangi değerler verilmişse onu kullanmam daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. O halde bakıyorum. Çizgisel hızı vermiş. O halde ben şu formülü kullanmam daha isabetlidir. O halde yazıyorum. L eşittir M 3 kilogram çarpı V 12 çarpı yarıçap 2. Buradan arkadaşlar ne yaptı? Şurası 36. 2 kere 36. 70 kaç yapar? 36. 2, 12, 1 elde 72. Evet, 72 olarak bulmuş olduk. İkinci sorumuz gençler. Eylemsizlik momentleri verilmiş. K dişlisi merkez etrafında omega açısal hızıyla döndürülürse açısal momentumları ne olur demiş. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi şöyle düşünelim. Öncelikle bu eğer omega ile döndürülürse bu arkadaşlar 1,5 omega ile döner. 1,5 omega ile döner. Bu da ne olacaktır? Bunun iki katı fazla, yani 3 omega ile dönecektir. Omegaları bulduk. Açısal hızları bulduk. Şimdi o halde AÇISAL momentum dediğimiz LK yazıyorum. LK. Neydi arkadaşlar? Omega cinsinden verdiği için M, hatta bir de eylemsizlik momenti verildiği için hiç bunlara gerek yok. Direkt I çarpı omega'dan yapabiliriz demektir. O halde K'nın omegasını 4, eylem momentini 4 vermiş. 4 I çarpı 1 omega yazdık. L'ninki arkadaşlar I'sı 2'ymiş. 2I çarpı 3 bölü 2 omega. Bu da ne yapar? Şunlar giderse arkadaşlar 3 IV yapar. LM'ninki de arkadaşlar eylem momenti 1I, omegası 3V. Bu da 3IV yaptı. Bakın şunlar eşit çıktı arkadaşlar. Dolayısıyla LK büyükmüş. LL eşitmiş LM'ye, cevabı buluyorsunuz. Evet. <clears throat> Üçüncü soru arkadaşlar. Üçüncü soru. Ne demiş? EG dişli çarkları sabit açısal hızlarla döndürülüyor. E ve G'nin dönme kinetik enerjileri eşittir. Buna göre eylemsizlik açısal hızlarını istiyor biz arkadaşlar. Şimdi dönme kinetik enerjisi neydi arkadaşlar? Bakın dönme kinetik enerjisi E dönme kinetik enerjisi eşittir 1 bölü 2 I omega'nın karesiydi. O halde şimdi bunlar sabit açısal hızlarla döndürülmüşler ya. Şimdi ben buna omega 1 omega ile dönerse bu arkadaşlar ters yönde 2 omega ile dönecektir. Çünkü yarıçapları iki kat farklı olduğu için. O halde şimdi ben yazayım. Bunların kinetik enerjileri eşit olduğuna göre dönme kinetik enerjileri ona göre eşitliyorum. 1 bölü 2. Bunun eylemsizliğini bilmiyorum. I, E diyorum. Çarpı omegası 2 omega'nın karesi 4 omega kare eşitmiş. Bunu 2 de 1 çarpı 1 bölü 2 çarpı I, G omega'nın karesi. Şimdi omega kareler gitti. 1 bölü 2'ler gitti. Ne oldu arkadaşlar? Bakın burada. 4 IE eşittir IG oldu. Yani ben buna 1 I dersem bu arkadaşlar 4 I değerindeymiş. 4 I değerindeymiş. Şimdi artık açısal momentumlar yazabiliriz. Açısal momentum neydi arkadaşlar? Hemen yazıyoruz. I çarpı omega'ydı. O halde LE dediğimizi yazalım. E'ninki 1 I'ymış. I çarpı açısal hızı 2 bakın arkadaşlar. 2 omega. LG'yi yazıyorum. I'sı 4I. Açısal hızı 1. Bu da ne yaptı arkadaşlar? Oranlarsak bakın. Şu 2 ile bu birbirini sadeleşti. Şunlar zaten gitti. Ne oldu? 1 bölü 2 olarak cevabı bulmuş oldunuz. Geldik dördüncü sorumuz arkadaşlar. Kütlesi önemsiz eşit bölmeli çubuk O noktası etrafında ok yönünde omega açısal hızıyla döndürülüyor. X, Y, Z cisimlerinin O noktasına göre açısal momentumları, eylemsizlik momentlerini ve çizgisel hızlarını sıralayınız demiş. Şimdi arkadaşlar ben şuraya yazayım şöyle. Açısal hız, eylemsizlik momenti, omega ve çizgisel hızlarını sormuş. Şimdi bunları tek tek bulalım. Arkadaşlar bir kere bunlar O noktası etrafında döndürüldüğüne göre aynı merkez etrafında döndükleri için açısal hızları aynıdır arkadaşlar. Üçünün de açısal hızı aynıdır. O halde açısal hızlarımız aynı, eşit. V, V, V. Peki eşit diyeyim şuraya. Eşit.
Sonra çizgisel hızlara bakalım. Arkadaşlar çizgisel hızımız neydi? Açısal hız çarpı yarıçaptı. O zaman bunun uzaklığı 1 olduğu için bunun çizgisel hızı Vx omega d. Bununki arkadaşlar omega yine d aynı uzaklıkta. Bununki ise Vz eşittir 2 omega d. Neden? Omega çarpı 2d olduğu için 2 omega d oldu. O halde çizgisel hızları sıraladığım zaman z büyüktür, y eşittir x oldu ortaya çıktı arkadaşlar. Devam edelim. Eylemsizlik momenti neydi arkadaşlar? Eylemsizlik momenti m r kareydi. Bunların kütleleri verilmiş zaten bakın. Kütleleri verilmiş. O halde eylemsizlik momentlerini yazarsam x'inki şuraya yazayım arkadaşlar. Ix dediğimiz şey 2m çarpı 1d kare. Iy dediğimiz m çarpı d kare. Iz dediğimiz arkadaşlar m çarpı 4d kare. O halde ne oldu bakın şöyle yapalım. Biz şuna eğer arkadaşlar I dersek bu 2I olur. Bu da 4I olur. 4I olur. O halde i'larımız arasındaki ilişki Z, X, Y olur. Z, X, Y olur arkadaşlar. Ve son olarak açısal momentumları. Açısal momentumumuz neydi arkadaşlar? I çarpı omega idi. Omegalar eşittir. Direkt i'larına göre sıralayabiliriz demektir. Yani Z, X, Y olur arkadaşlar. Evet, soru 5 arkadaşlar bir kural sorusuydu zaten. Diyor ki dünyanın güneş etrafındaki iki farklı konumunda V1 bölü V2 2 ise R1 bölü R2 ve omega 1 bölü omega 2 değerlerini bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar bizim önce yarıçapına göre şöyle düşüneceğiz. Dünyamızı güneşe bağlayan iki kuvvet vardı. Birisi merkez kaç kuvvetinden dolayı merkezcil kuvvet, birisi çekim kuvveti. İkisi de merkez doğrultusundan geçtiği için tork etkileri sıfırdır. O halde buradaki açısal momentumda buna L1 diyorum. Buradaki L2 eşit olmak zorundadır. O halde ben yazıyorum şimdi. Diyorum ki L1 eşittir L2 ise M çarpı V1 çarpı R1 eşit olmalıdır M çarpı V2 çarpı R2'ye. Burada M'ler aynı olduğu için gidiyor direkt arkadaşlar. Şimdi V1 bölü V2'ye ben V1'e 2 dersem V2'ye 1 diyebilirim demektir. O zaman 2 çarpı R1 eşittir 1 çarpı R2'den. Bakın R1 bölü R2 arkadaşlar ne oldu? 1 bölü 2 çıktı. Bunu bulduk. 1 bölü 2. Peki açısal hızlarda şöyle gidebilirim. Açısal momentumun omega cinsinden formülünü yazarsam arkadaşlar M R kare çarpı yani R1'in karesi çarpı omega 1'i 1 eşittir M R2'nin karesi çarpı omega 2 diyebilirim. M'ler yine gitti. Şimdi R1 ile R2'nin ifadelerini bulmuştuk. 1, birine 1, birine 2 diyebiliyorduk. Birinci 1, 1 ise eğer 1 çarpı omega 1 eşittir. Buna 2'nin karesi 4 diyebilirim. 4 çarpı omega 2. Buradan omega 1 bölü arkadaşlar. Buradan omega 1 bölü omega 2'miz ne çıkar arkadaşlar? 4 olarak bulmuş oluruz. Evet. Geldik 6. sorumuza, bir yorum sorusu arkadaşlar. İple makaraya sarılı M kütleli cisim serbest bırakıldığında aşağı düşerken makara O noktası etrafında dönüyor. Makara dönerken hangileri doğrudur? Şimdi gençler, O noktasına göre makaranın açısal momentumu değişmez. Şimdi biz açısal momentumun korunumuna alıştık ya bütün sorularda. Her zaman açısal momentum korunacak diye bir kayıt yok arkadaşlar. Eğer sisteme uygulanan bir tork varsa, net bir tork varsa açısal momentum hiç kusura bakmayın değişir. İşte bu örnek onlardan birisidir. Bakın şimdi. Bu cisim aşağı doğru iniyor. Bunun bir ağırlığı var. Aşağı doğru mg ile net bir kuvvetle çekiliyor. Ve bu kuvvetin değeri sürekli aynı, değişmiyor. Fakat bu kuvvet sabit bir kuvvet olduğu için cismin hızı artıyor sürekli. Dolayısıyla bu cismin hızı daha hızlanarak aşağı indiği için makarayı da daha hızlı bir şekilde döndürmeye başlıyor. O halde makaranın bir kere arkadaşlar Dönme hızı, açısal hızı artıyor burada. Artıyor. Ve unutmayın bakın şimdi. Bu kuvvet dönme noktasına dik olduğu için arkadaşlar bir tork etkisi vardır. Tork etkisi vardır. Tork etkisi olduğu için açısal momentum korunmaz burada arkadaşlar. Açısal momentum artar hatta. Çünkü hızını sürekli arttırdığı için şöyle düşünün bakın. L eşittir M arkadaşlar V çarpı R değil miydi? Bakın V artıyor. V artıyor. M değişmiyor tamam ama V arttığı için açısal momentum artıyor zaten. Burada momentum korunmuyor. O halde O noktasına göre makaranın açısal momentumu değişmez. Yanlış. Makaranın dönme kinetik enerjisi artar. Dönme kinetik enerjimiz neydi arkadaşlar? Neydi? 1 bölü 2 I omega'nın karesiydi. Şimdi bakın açısal hızımız artıyor zaten. Açısal hızımız artıyor. I'ya bakalım. I da M çarpı R idi. M çarpı R kareydi. R kare değişmiyor tamam. Dolayısıyla I değişmiyor ama bu arttığı için arkadaşlar eylemsiz kinetik enerjisi artar. Doğru. İpi gerilme kuvveti değişmez. Yani ipin gerilme kuvveti değişmez çünkü ağırlık değişmediği için gerilme kuvveti değişmeyecek arkadaşlar. Bu da doğru. 2 ve 3 doğru cevabımız olur. Güzel bir yorum sorusu arkadaşlar. Evet, 7. sorumuz gençler. Çivi etrafında çembersel hareket yapan cisim dönerken ip çiviye sarılıyor. Buna göre cismin L, I, omega ve çizgisel hız değerlerinin nasıl değiştiğini soruyor biz arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu cisim burada bir çembersel hareket yaparken bu döndükçe ip sarılacak ya, küçülecek. Sürekli çizdiği çemberin yarıçapı küçülecek. Mesela diyelim ki bir dahaki seferde buraya geldi diyelim. Şimdi biz bunlara R, R diyelim arkadaşlar. Bakın şimdi. Buradaki ilk hızımız V1 olsun. Sonraki durumda geldiği zamanki hızımız V2 olsun. Tamam mı? Şimdi biz ne diyorduk arkadaşlar? Bir kere momentum, açısal momentum korunacak mı, korunmayacak mı ona bakalım. Bu cisme şu anda uygulanan bir kuvvet var mı? Sadece bir merkezcil kuvvet var. O da dönme noktasından geçtiği için bir kere tork etkisi sıfır. Dolayısıyla arkadaşlar açısal momentum L ilk eşittir L son olmak zorunda. Momentum korunacak. O zaman bu değişmeyecek. Bunu bir kere kafadan bir yazalım. Çünkü tekrar söylüyorum. Bu cisme uygulanan dönme eksenine göre tek bir kuvvet vardır. Merkezcil kuvvet. Bu kuvvet de arkadaşlar bu kuvvetle dönme noktasından geçtiği için torku sıfırdır. Açısal momentum korunacaktır. O halde şimdi ben L'ye göre düşünürsem M, V, R. Tamam mı? V1, R1 eşittir M, V2, R2. Şimdi yarıçap azalıyor mu? Azalıyor döndükçe. Yarıçap azalıyorsa arkadaş momentumun korunması için hızın artması gerekmez mi çizgisel hızın? Evet. O halde V artacak. V artacak. Zaten V artıyorsa yarıçap azalıyorsa bakın V eşittir omega çarpı R değil mi? Evet. Şimdi bunun artması için bu azalıyor. O zaman bunun artması gerekiyor. Demek ki omega da artıyor. Omega da artıyor. Peki eylemsizlik moment arkadaşlar. O da aynı şekilde I çarpı omega değil miydi? I çarpı omega. Şimdi bu artıyorsa, bakın bu artıyorsa bu ne olacak? Azalacak. Mecburen bu azalacak. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. I'nın kendi formülü M R kare olduğu için. Bakın kütle değişmiyor ama yarıçap sürekli azaldığı için bu da azalacaktır ve cevabı bulmuş oluruz gençler.
Evet, son sorumuz. Yine güzel bir soru arkadaşlar. Dünya üzerinde şekildeki noktalardaki ülkelerde bulunan eşit kütleleri, dikkat edin, eşit kütleleri X ve Y cisimleri durgun haldeyken dünyanın dönme eksenine göre hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bir kere bakın bunun dünyanın eksenine göre yarıçapı burayken bunun yarıçapı burası daha büyük arkadaşlar. Dünyada bulundukları konuma göre. Şimdi bunlar aynı eksen etrafında dönüyorlar mı? Dönüyorlar. O zaman bunların bir kere omegaları eşittir arkadaşlar. Açısal hızları eşit. Burada bir kesin. Burada bir sıkıntı yok. Yani omegalar eşit olacak. Bu yanlış. Bu yanlış. Şimdi omegalar eşit de bunların çizgisel hızları. Çizgisel hızlarında arkadaşlar V dediğimiz şey, V dediğimiz omega çarpı yarıçap olduğuna göre tamam omegalar eşit. Ama yarıçap bunun daha büyük olduğu için Y'nin çizgisel hızı daha büyük olmalıdır. Bakıyorum. Bu da yanlış. Y'nin çizgisel hızı küçük demiş. Normalde Y'ninki daha büyük olmalıdır. Yanlış. Sonra eylemsizlik momenti. Arkadaşlar eylemsizlik momenti dediğimiz M R kare değil miydi? Evet. Kütleleri aynı ama eşit kütleleri. Bunun R'si daha büyük olduğu için bunun eylemsizlik momenti daha büyüktür. O halde IY büyüktür IX olmalıydı. Bu da yanlış arkadaşlar. Bu da yanlış. Şimdi geldik açısal momentumlara. Açısal momentum neydi peki arkadaşlar? Açısal momentum I çarpı V idi. I çarpı V idi. Şimdi V'leri aynı tamam. Ama eylemsizlik momenti bunun daha büyük olduğu için bunun açısal momentumu daha büyük olacaktır. Bu da yanlış arkadaşlar. Tamamı da yanlış. Hangileri doğru demiş, hangileri yanlıştır diyelim. Hangileri yanlıştır? Hepsi yanlıştır arkadaşlar. Hepsi. Tamamı yanlış bunlar arkadaşlar. Biz gerekli doğruları zaten yazmış olduk. Evet. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.